Cumhuriyet Halk Partisi adayı. Herkesin desteğini bekliyorum. sekiz Mart'ınız da şimdiden kutlu olsun. Sizin için geldik. C H P. Efendim sekiz Mart kutlu olsun şimdiden. Sonay Aykut Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili aday adayı. Kemal Atatürk'ümüzün hayatta en değerli varlığım dediği, şefkatini her zaman içerisinde hissettiği annesi Zübeyde Hanım'ı saygıyla anıyoruz.
Günlere göreceğiz çocuklar, ataları maviliklere süreceğiz. Biz o günlere göreceğiz çocuklar, ataları maviliklere süreceğiz.
Yalıya benzeyen toprak, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi.
Pazar başı bu ne? Pazar kardeşim, hesap kitap yoktur, soyan soyana.
Geliyoruz. Sonay Aykut'la Hatay'da iktidara geliyoruz.
Kayına, uluna başına, ayağına kayına.
Sonay Aykut'la Hatay'da iktidara geliyoruz. Büyük bir Göktepe, vursun halkın üstüne, kardeşliğin, sevginin, dost. Hatay Milletvekili aday adayı Sonay Aykut. Senin günü. Coşkuyla geldik. Ne zengin ne fakir. Hoş bizi.
Buluştuğu dünyanın birçok yerinde dinler savaşı olurken ezan, çan ve hazzanın özgürce çağrısını yaptığı asırlardır huzurla, kardeşçe, beraber yaşanabileceğini tüm dünyaya bıkmadan tekrar tekrar gösteren Güzel dostlarım, hoş geldiniz. Dedelerimizin, ninelerimizin canları pahasına kurdukları cumhuriyetimiz maalesef on üç yıldır Cumhuriyeti hak etmeyenler tarafından yönetilmektedir. Gün Ulu Önder Atatürk'ümüzün bizlere emanet ettiği Cumhuriyete sahip çıkma günüdür. Gün tekrar Kurtuluş Savaşı verme günüdür. Gün çocuklarımız için aydınlık bir gelecek kazandırma günüdür. Arkadaşlar, hukukun üstünlüğünü sağlamak, ülkemize ileri ve tam demokrasiyi kazandırmak, köle düzenine, taşeronlaşmaya, çocuk ve emek istismarına, kadına şiddete, tacize, tecavüze isyan etmek için yobaz, yobaz zihniyetlerin yazboz tahtasına çevrilen eğitim düzenine, her geçen gün ızdırap haline gelen sağlık sistemine, havuz medyasının yalanlarına karşı savaşmak için buraya gelerek bana destek veren sizler için, çocuklarımız için, Hatay için, demokrasi ve cumhuriyet için, ülkem için, hepiniz için sizlerle canla başla çalışarak, sizlerin desteğini alarak vekiliniz olmak istiyorum. Tek adamlığa, padişahlığa, faşizme karşı mücadele günüdür. Allah nasip ederse asgari ücretlinin, dar gelirlinin, emeklinin, esnafın, velhasıl ülke insanımızın insanca yaşayacağı eğitimi, sağlığı, güvenliği için kaygılanmadığı günleri Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı ile, halkın iktidarı ile getireceğiz. Size layık olmayan her şeyin değişmesi için ana yüreğimle yanınızda, arkanızda, önünüzde canla başla savaşacağıma onurum üzerine söz veriyorum. Ülkemizin örgütlü yapıda çalışabilmesi için üniversitelerin özgürce düşünen, gelişen, geliştiren kurumlar olması için herkesi bu mücadeleye davet ediyorum. Hukukun herkese adalet dağıtan ve bağımsız bir yapıya kavuşması için, dahası Cumhuriyet Halk Partimizi kapatma çabalarının hesabını sormak için.
Herkesi bu mücadeleye davet ediyorum. Umutsuzluktan umuda yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolda sizlerle birlikte olmak istiyorum. Benimle bu yolculuğa var mısınız?
Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim ne zengin fakir ne senden fark olsun. Kış günü her evin bir barkı olsun. Memleket isterim yaşamak, sevmek.